Herkese merhabalar. Ben uzman doktor Erdem Gümüş. Bugün sıkça karşılaştığımız kabızlıktan biraz bahsetmek istiyorum. Ama hangi kabızlık? Fonksiyonel kabızlıktan bahsetmek istiyorum. Ne demek fonksiyonel kabızlık? Bu altta yatan bir hastalığı olmadığını gördüğümüz, ek gıda geçiş dönemlerinde, tuvalet eğitimi dönemlerinde ya da ilkokula ya da anaokula başladığımız dönemlerde görülen kabızlıklara fonksiyonel kabızlık diyoruz. Biz bunların altlarında herhangi bir anatomik bozukluk ya da bir hastalık saptamıyoruz. Peki bunlarda neler yapmamız lazım? Tabii ki ilk 6 ay anne sütü çok önemli. Onunla beraber 6. aydan sonra ek gıdalar, tamamlayıcı beslenmeler bu noktada kabız olmasını biraz daha engelleyecektir. Tuvalet eğitiminde ise olan kabızlık yine fonksiyonel kabızlık olarak değerlendirilir. Orada ise çocuğun eğer yeterli hazırlığı yoksa, yeterli olgunluğa erişmediyse, ailenin zorlaması, çocuğun kakasından korkması gibi bir takım şeylerden dolayı kakayı isteyerek tutmak ve bu nedenle de kabızlık görülmesi gayet normaldir. Bir de tabii ki ilkokula başlamak, kreşe başlamak gibi bazı kaygılarda da çocuklarda dışkılama ile ilgili problemler görülebilir. Bizim için önemli olan nedir? Tabii ki çocuğun rahat dışkılaması, yumuşak dışkılamasıdır. Bunlar sağlamak için ilk etapta beslenmenin düzenlenmesi ve bazen de ilaç tedavisine gerek duyulabiliyor. Ama bu ilaç tedavilerin kısa süreli olmadığını, 2 ay, 3 ay belki daha fazla kullanabileceğimizi unutmamak gerekir. Peki ne zaman fonksiyonel kabızlık değil? Bununla dikkat etmemiz gerekir. Ona bir bakalım. Bir yeni doğan bebek ilk 48 saatte kaka yapmıyorsa, kabızlık birinci aydan sonra başladıysa, onun dışında işte ince bir şekilde kaka yapıyorsa, safralı kusması varsa, tekrarlayan enfeksiyonlar, karında şişkinlik gibi bazı problemler olduğu zaman altta yatan bir problem olabildiğini unutmamak lazım. Bu zaman da mutlaka çocuk hekimine başvurmanızda fayda olacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.